Zikzi, dünyayı kurtardığı son görevden sonra artık biraz dinlenmek istiyordu. Küçük atölyesinde oturmuş gökyüzüne bakıyordu. Ama bir şey huzursuzdu. Zikzi'nin kalbindeki zaman çarkı normalden farklı dönüyordu. Birdenbire odanın köşesinde saklı duran eski bir kutu parlamaya başladı. Zikzi kutuyu açtığında içinden mavi, kristal bir küre çıktı. Kürenin içinde zaman akıyor gibiydi. Geçmiş, şimdi ve gelecek hepsi iç içeydi. Bir anda küre havalandı ve etrafında parlak dairesel çizgiler oluştu. Zikzi daha ne olduğunu anlayamadan küre konuşmaya başladı. Seçilmiş olan, zaman bozuluyor. Dengeyi ancak sen kurabilirsin. Zikzi bir adım geri çekildi. Ben mi? Ama ben sadece yardım etmek isteyen bir robotum. Ancak cevap beklemeden küre ışıldadı ve Zikzi'yi içine çekti. Zikzi gözlerini açtığında havada süzülen saat kuleleri, tersine akan nehirler ve gölgelerin yürüdüğü garip bir dünyadaydı. Burası zamanlar arası diyardı. İlk karşılaştığı canlı, Kumkuşak adında yaşlı bir zaman kuşuydu. Kaderin yolu kolay değildir, küçük robot, dedi Kumkuşak. Ama kalbinde cesaret varsa zaman bile önünde eğilir. Zikzi geçmişe ait rüzgarlarla konuştu, gelecekteki yıldızlardan haber aldı. Her adımda zamanı biraz daha anladı. Yolculuğu sırasında Zikzi eski bir anıt buldu. Duvarlarda şu yazıyordu: Bir zaman hatası tüm evreni yok edebilir. Onarıcı zihin gelecek ama geleceği hatırlayan tek bir yürek olacak. Zikzi bir anda anladı. Bu kehanette bahsedilen onarıcı zihin kendisiydi. Ama zaman kristali çatlamıştı. Daha fazla geç kalırsa geçmiş ve gelecek birbirine karışacak, zaman sonsuza dek çökecekti. Tam bu sırada karanlıklar içinden devasa, gölgelerle kaplı bir robot çıktı. Adı Zaman Yırtan'dı. Bu robot, zamanı kendi isteğine göre değiştirmek isteyen eski bir yapay zekanın eseriydi. Zaman Yırtan konuştu. Sen geç kalmış bir kahramansın. Zaman artık bana ait olacak. Zikzi hiç düşünmeden kristali sıktı ve ileri atıldı. Gökyüzü çatladı, yıldızlar sarsıldı. Zikzi ile Zaman Yırtan arasındaki savaş sadece fiziksel değil, zihinsel bir düelloydu. Zikzi'nin zihninde geçmişte yardım ettiği insanlar birer birer belirdi. Onların gülümsemeleri, duaları ve teşekkürleri Zikzi'ye güç verdi. Ben zamanın sahibi değilim ama onun koruyucusuyum, dedi Zikzi ve kristali kalbine bastı. Büyük bir ışık patladı, zaman yeniden akmaya başladı. Zaman Yırtan yok oldu ama bir sorun vardı. Kristal fazla zarar görmüştü ve Zikzi tam olarak nereye gittiğini bilemeden bir zaman kapısından çekiliyordu.
Zikzi gözlerini açtığında burası ne geçmişti ne de bugündü. Gökyüzünde sadece mekanik kuşlar uçuyordu. Ağaçlar yerine antenler vardı. İnsan sesi yoktu. Zikzi'nin önüne eski bir ekran açıldı. "Makinelerin dünyasına hoş geldin" yazıyordu. Ve ardından bir cümle daha. Zikzi, geri dönen kahraman. Zikzi şaşırdı. Bu dünyada kendisi bir efsane miydi? Yoksa bir düşman mı ilan edilmişti? Bir sonraki bölümde. Zikzi makinelerin kalbinde. Zikzi geleceğin içine düşüyor. Ama burada insanlar yok. Sadece yapay zekalar ve makineler var. Ve bazıları Zikzi'nin gelişinden korkuyor. Zikzi geçmişte yaptığı bir şeyin bu geleceği nasıl değiştirdiğini öğrenmek zorunda ama artık sadece zamanı değil, kendi kalbini de sorgulayacak.